Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin için dışarıda fast food restoranlarında yemiş olduğunuz K F C tavuk tarifiyle geldim. Evet, içerisinde galeta unu yok, mısır gevreği yok, hatta cips olmadan özel sosum ile sizin için hazırladım. Hemen sizi daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için uygun bir kabın içerisine unumu aktarıyorum. Ardından nişastamı ilave ediyorum ve baharatlarımı, yani kırmızı toz biberimi, sarımsak tozumu ve karabiberimi, damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Hepsini çok güzel bir şekilde harmanlıyorum. Dilerseniz içerisine damak tadına göre de baharatlar ekleyebilirsiniz. Tamamıyla malzemelerimi harmanladıktan sonra malzememin yarısını bir kaba aktarıyorum. Malzememi ikiye ayırdım. Sosumu hazırlamaya geçiyorum. İçerisine bir adet yumurta, karbonat ve suyumun öncelikle yarısını ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde geri kalanını da içerisine ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ediyorum. İstediğim kıvamı artık elde ettim. Tam da bu şekilde kek kıvamı gibi akışkan bir hamur olması gerekiyor. Kesinlikle cıvık, sulu bir hamur olmamalı. Size de göstermiş olduğum gibi sosum artık hazır. Bulama işlemine geçiyorum. Doğramış olduğum tavuklarımı öncelikle sosumun içerisine aktarıyorum. Güzel bir şekilde her yerine gelecek şekilde buluyorum. Ardından soslamış olduğum tavuklarımı önceden ayırmış olduğum unuma her yerine gelecek şekilde una buluyorum. Ve artık tamam, her yerine çok güzel bir şekilde unumu da buladım. Kızarma aşamasına geçiyorum. Derin kabın içerisine almış olduğum kızgın yağımın içerisine tavuklarımı ilave ediyorum. Not olarak geçmek istiyorum. Kızgın bir şekilde yağ olmalı ve derin bir kapta olmalı. Kızartma aşamasındayken yağ kızgınlığının biraz düşük seviyesi olması için orta ateşte kızartmanızı öneriyorum. Eğer ki yüksek ateşte kızartırsanız dışı kızarır ve içi pişmez. Bu yüzden orta ateşte kızartmanızı öneririm.
Bakın hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli tavuklar. Dışarıda yemiş olduğunuz bu K F C tavukların birebir aynısı. Hiçbir şekilde artık fast food restoranlarınıza gitmeye gerek kalmadan evinizde ucuz maliyete yapabileceğiniz sizin için çıtır tavuklar hazırladım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizlerden yapmış olduğunuzda yorum kısmına ufak dahi olsa yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizlerin yorumları, görüşleri benim için çok kıymetli. Size tüm ayrıntıları ile göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli. Eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.